Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Obby Creator oynayacağız Roblox'ta. Öncelikle kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanımda Berat abim var. Selam de. Selam. Sesin geldi mi ki? Selam. Ya niye kapıyı kapatmadı ya bu? Kapıyı kapa. Ben şuradan hemen obimi alayım. Kendi Obby Troll Obby'sini yapacağım. Burayı biliyorum. Burayı da biliyorum.
Bruh.
Ben parça yapmışım. Lav mı?
Bruh.
Bruh. Ay. Bruh. What? Kendi şeyine zıplayamıyorum. Sana pro abi biri yaparız. Pro biri çok hatırlamıyorum. Allah'ım ben orada yine niye şey yapamıyorum ya? Videoyu başlattım bu arada. Heh, atladım sonunda. Eh. Roblox'u güncellemediğimden eh sesi değişmiyor. Nasıl öldüm ya? Ben bu abim yapmış. Vıy, böyle bir. Buraya aldım, atlamıyordur. Buton. Ben böyle gitmek lazım. Burası Allah. Nasıl eh dediğine ya. Deli gibi eh deme. Kırmızı atlayacağız. Ben suya atlayacağım. %150. Kimse atlanır her zaman. O AmoGus butonu muydu? Evet. Yok, bir yere atmamış. Checkpoint değil. Değil. Bu kasmaya mı başladı bana mı? Burada merdiven var değil mi?
Nasıl? Ben bunları zıpladım. Burada öldüm. Kesin bu öldü. Bu öldürecek mi beni? Bakıyorum. Bu zıplama tuşum gitti. Öldür beni. Ne oldu, nereye? Kapıyı kapatsaydım bari. Hı, hı, hı. Brr. Son anda. Allah. Şuradaki merdiveni atlıyor ki. Ne zaman gelecek bu? Geliyordur umarım. Kim geldi? Kapıya tıklama sesi geldi. La. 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 Bismillah. Ya tablet ısınmış birazcık. Ya. Ya. Atlıyor ki. Atladım. Ne oldu ya? Kapıyı kapattılar. Ona zıplamayacağız. Zıplama tuşum gidiyor. Buraya. Ya oradan nasıl atlayamıyorum? Buraya geldim.
Ben sesli video çekmeyeceğim.
Tamam. Tamam. Bismillah. Ya. Delireceğim, aynı yerden düştüm.
Ya bana lütfen
Arkadaşlar kesinlikle hile yapmıyorum. Aynen. Tamam. Tamam, geldik buraya.
Bana videoya
Yanlışlıkla kendimi öldürdüm. Evet, kesinlikle hile yapıyorum.
bana haritaya bakmadan kalkarsın Bana haritaya bakmadan kalkarsın kanala gidelim.
Tamam. Tamam, geldim. Bir de şuraya ışınlanırsam. Tamam. Güzel. Video başlamış. Hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum. Asla hile yapmıyorum.
Yani
Kesinlikle hile yapmıyorum şu anda.
Biraz da yukarı çıkayım. Evet, kesinlikle hile yapmadım. Evet, oyun bitti bak. Böyle süs olarak böyle koltuklarımız var, oturuyorsunuz. Evet, bak bitti. Evet, oyun bitti. Welcome to Troll Obby. Yay, videom bitti. Ama şimdi Troll Obby 2 yapacağım. Onu yapamamıştım. Ya. Şuna bir atlayamıyordum. <laughs> Kesinlikle hile yapmıyordu. Ne bileyim. Atlıyor. Hayır. Hile yapmıyorum, hile yapmıyorum, hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum. Değdim. Hop. Değmedim mi? Değmedim. Çok güzel. Hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum. Hile var. Hile yapmıyorum. Hile yapmıyorum. Evet, hile yapmıyorum. Ben hile yapmıyorum. La buralara geldi. Evet, ben hile yapmıyorum. Allah bir şey. Ne oldu? Evet, hile yapmıyorum. Hiç hile yapmadım ben. Şunu atlayacağız. Hop. Hile yapmıyorum. Şuna değince ölecek miyim? Oh tamam, normal şey. Ah. Gidiyorum. İyice. Bum. Ya. Ya.
Bitti. Biliyorum, bitti.
Tamam. Ben hile yapmıyorum şu anda. Gidiyorum. Vay. Kendime çarptım. Bam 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 bam. Hile yapmıyorum, hile yapmıyorum. Hiç hile yapmadım ben. Ben hile yapmıyorum.
Durun.
Aa, biri yapmaya çalışıyor.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. Lütfen, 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 lütfen.